Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir dağa geldik. Aşırı güzel bir dağ. Arkadaşlar bakın az önce burada tabii palamut bulmuştuk. Evet, bunu biliyorsunuz. Çünkü az önce videoyu attım. Sonra onun devamı arkadaşlar. Evet, şu an burada mantar aramaya çalışıyorum. Şurada bir tane dev gibi vardı şu köşede bir tane. Nerede? <laughs> Şuradaydı değil mi? Hadi yine arkadaşlar o zaman ona bir göstereyim size onu. Ona bir bakalım. Oh. Sanırım buralarda başka mantar yok ama şu taraflarda olması lazım. Ay bu kadar çamurlu. Su varmış şurada. Şurada bir yerde, bir dakika. Hemen ben oraya gittiğimde videoyu başlatayım. Buralarda bir yerlerdeydi ya o mantar. Of of. Neredeydi ya? Bu taraflardaydı. Arkadaşlar bir dakika, onu göstermeden videoyu bitirmeyeceğim. Aha şu köşelerde bir yerlerde. Baba neredeydi o? Burada mı? Nerede? Tamamdır. Bakayım. Arkadaşlar şuralardaydı ya. Of. Baba bulamadım, gel bir. Hani nerede? Arkadaşlar bir dakika hemen şuradan göstereyim size bu mantar. Ne? Arkadaşlar şuralardaydı ya. Onun mantarı göstermeden de videoyu hiç bitirmek istemiyorum. Nerede? Yok. Ha orada mıydı? Ha arkadaşlar oradaymış. Ben de burada sandım. Ama biz üst taraftan mı çıkmıştık? Hatırlamıyorum ha. Evet arkadaşlar işte. Bu evde bir mantar. Bak onu bir çevirsene.
Dönmüyor, kırılacak şimdi.
Heh. Heh, işte arkadaşlar bakın yağlı bir mantar bu. Hem de dev gibi. Ay kokusu var ha. Hadi gel.
Zehirli olduğu için.
Hadi gel. Kokusu da zehirli mi peki?
Kokusu zehirli de kendi değil.
Arkadaşlar
Geldiğimiz yerden mi gideceğiz böyle?
o yüzden sakın böyle zehirli mantarlar yemeyin. Yani doğadan topladığınız bilmediğiniz mantarlar yemeyin. Yani bence en iyisi kültür mantarı.
Evet, nasıl görünüyor buradan? Bak, deniz de görünüyor, manzarayı çeksene.
Arkadaşlar bakın şurada ne var biliyor musunuz? Bakın arkadaşlar bakın şuradaki şey bizim hemen evin yanındaki bir tane şey böyle bir tane gitar şeyi arkadaşlar bakın tam şurası benim gitar kursu mu neydi? Evet şurası saz kursu. Onun bir yanında da arkadaşlar bizim ev var. Ama işte şimdi gösteremeyeceğim onu.
Deniz görünüyor bak karşıda.
Deniz nerede?
Karşıda.
Daha ileride.
Arkadaşlar bakın şurada deniz var ama o kadarını gösteremeyeceğim çünkü zoom o kadarlara gitmiyor.
Ya şuradan gidelim.
Dur bakalım bir. Ama işte babacım, ya babacım bak ben tuttum göstermedi baba. Hadi o zaman arkadaşlar şöyle başka şeyler de arayalım. Mesela örneğin bir kozalak da alabiliriz buradan. Az önce bir tane palamut bulduk ağaçtan. Baba bir şey söyleyeyim mi baba? Bak buradan değişik şeyler alıp eve götüreceğim. Tabii ki zehirli şeyler dışında zehirsiz olan şeyleri alıp babacığım.
Ne yazacağım?
Ben işte onları evde alacağım işte. Evde ne bileyim bir şeyler yapabilirim.
Gidelim şuradan inelim, belki karşımıza değişik bir şeyler çıkar, onları da alabiliriz.
Ama gidelim.
Şu parkın oradan, bizim önceki tarafından gidelim.
Neden?
Değişik yerden gidelim, geldiğimiz yerden gitmeyelim.
Ay arkadaşlar ağaçların boyuna bakın. Aynı Slenderman ormanı gibi.
Bu ağaçlar biz küçükken de vardı biliyor musun?
Ne?
Biz buraya pikniğe geliyorduk küçükken.
Siz ciddi mi? Siz buraya mı geliyordunuz?
Evet, daha burada piknik yapıyorduk. Okulla da geliyorduk, bazen annemizle babamızla da geliyorduk.
Aa bu ne?
O da değişik bu ağaçların şeysi işte, ıhlamur ağacı mı ne herhalde?
Arkadaşlar bakın ben bunu biliyordum da.
Ihlamur ağacı olması lazım.
İşte onu biliyordum da ismini bilmiyordum. Ne olduğunu şimdi hatırlayamıyorum. O yüzden neyse gitmeye devam edelim. Bunun adı Palamut'un adı ne olsun? Palamut'un adını şu anda veremiyorum. Bunun adı Pala. Yok Pala olmaz.
Balık aldın mı?
Bunun adı ne olsun biliyor musun bence? Bence bunun adı Palamutçuk olsun, evet. Palamutçuk. Ya da yok.
Buradan inelim gidelim şöyle.
Ay, Palamut Bey. Arkadaşlar aşağı bakın. Şu anda çok... Arkadaşlar aşağı bakın. Baba. Ben şimdi buradan bisikletle gitsem kıçım acır.
Yol var mı bilmiyorum.
Ama kıçım acır eğer.
Köpek sesi geliyor diye
Arkadaşlar durun bakalım. Arkadaşlar bakın. Baba bir şey söyleyeceğim baba. Bu kökler mesela olmasa toprakta heyelan olur mu?
olur işte, ağaçlar böyle toprağı tutuyor.
Ama benim söyleyebilir miyim baba? Burada kesinlikle bir köpek var çünkü yerlerde köpek ayak izleri var. Ve benimkinden daha büyük bir ayak izi yani. Benimkinden, <laughs> yani benimki kadar ama ne? Git. Aslında yanındaki sulardan gidebilirim bisikletimle ama seni bilemem babacığım. Ha, babacığım sen beni çeker misin? Ben bisikletle gideyim ha.
Ama bisikletini düşürme.
Hadi arkadaşlar biliyoruz şu anda.
Düşme sakın.
Binsem mi?
Hayır sakın. Çok kötü burası.
Bakalım frenlere.
Frenler tutmaz, düşersin.
Arkadaşlar şu anda çok yokuş olduğu için hadi merak etme şu anda. Bak şu anda full frene basıyorum.
Şuraya basa basa gidiyorum. Aa yerde. Lan yerde değişik bir şey vardı.
Cam.
Oyuncak mı ne böyle? Değişik bir şeydi.
Yavaş yavaş.
Merak etmeyin. Benim tutuyor. Öyle merak etmene gerek yok.
Ama düşersin. Çok dik çünkü burası.
Oh. Evet.
Resmen cross yapıyorsun dağ bisikleti için.
Sonra ne?
Cross.
Böyle söyleyebilir miyim hocam? Aslında var ya şöyle bir tane oyun var arkadaşlar.
Hı.
Böyle böyle aynı böyle kaldan değil de oyunu. O oyunda videomu yüklemek isterim ama şöyle tabletim şey olduğu için bayağı bir 2 yıllık falan böyle Samsung olduğu için tabii ki şey dedi. Sonra iPad'lere falan yükleniyor arkadaşlar. O yüzden cihazımız bu sürümle uyumlu değil dedi. O yüzden yükleyemedim. Yani çok eski, yani çok eski bir tablet de değil. Yeni bir tablet. Ama yani bilmiyorum. Eski olabilir. Ben tabii çok şeyler anlamam ama yani sanırım iPad'lere yükleniyor olabilir ya da telefonlara. Oha, arkadaşlar yok yok.
Dur dur sakın ha. Uçurum orası ha.
Hayır.
Yaklaşma oraya be.
Ne?
Uçurum diyorum, yaklaşıyorsun, oradan bir düşersen ölürsün.
Ha, aşağı indim. Duymadım ki. Böyle
Yavaş, köpek falan gelir korkarsın, bekle beni. Yavaş Fatih. Yavaş diyorum, hala gidiyorsun ya.
Aksiyonu seven tiplerden olduğum için duramıyorum ki.
İşte bak köpek falan çıkar birden.
Aslında. Baba bakar mısın baba? Takım değil miydi?
Hı hı.
Hadi bir dakika. Aksiyon! Aksiyon! Gerçekten tam bir aksiyon manyağı ama ben bir şey söyleyeceğim. Bu sular nereden geliyor buralara bu sular?
Hı? Dağda biriken sular aşağı kayıyor, akıyor işte.
Dağda ne?
Dağda biriken sular dağdan çıkıyor.
Ne yani? Ha, onlar temiz olsa içilebilir yani.
İçilir.
Yani bunu alıp arıtsa içilebilir.
Hı hı.
Şunu yapacaksınız eğer bisiklet şeyini. Çok yavaş. Şaka şaka.
Şuradan gidelim.
Arkadaşlar bu arada eğer bir köpekle karşılaşırsan kesinlikle koşmayın. Çünkü arkadaşlar o da size şey sanar ve yani peşinizden koşabilir. Adı ne? Bu ne baba? Mum desem? Ha yok. Çikolatanın içinden konuşuyormuş. Ah.
Buradan uğraşacaklar var da babacığım bunlar bir şeyler yapmaz değil mi bunlar?
Yapmaz.
Hadi gelin yani. Biz onlar, eğer biz onlara bir şey yapmazsak onlar da bizlere bir şey.
Sen dikkatli çık. Ha burada yol bitti artık. Yukarıda daha yol yok.
Ya buradan yoldan çıksak ne olur?
Ya ta Körfez evlerine gidiyor bu yol.
Gitsek mi?
Hayır.
Neden?
Çok uzak orası.
Ne olsun ya? Bu şöyle ben dağda gezinmek için geldim ama.
Dağ değil orası artık. Evler var orada.
Ne olsun geziniriz ilk kez. İzmir'i tanımam lazım. Bayağı bir yoruldum. Tamam arkadaşlar, o zaman burada da bu videonun sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.